Ha, yakında o düşmanını ben de böyle olacağım. Kızım dikkat et, küçük küçük kır da kılçık kalmasın ha.
Yapıyorum ya işte baba.
İyi, pilav da yap yanına.
Pirinci ıslattım. Yapacağım.
Anan da güzel yapardı pilavı. Sen de ona çekmişsin. Turşu da çıkar.
Kurdun turşumu zaten. Rahmetli yaşasa böyle yapamazdın da. Ah anacığım ya. Duyuyorsun sesimi biliyorum.
Başını belaya sokmadığın bir gün yok Osman. Ay yetti artık. Bak bundan böyle bir şey olursa ben karışmam.
Ya tamam ana ya, sen de amma söylendin ya.
Söyleneceğim tabii. Karakollardan çıkamaz olduk sayende.
Ya iyi ya tamam. Ne yapayım? Ne yapayım ya? Şu kalbimi ben söküp yerinden atayım mı ya?
Osman'ım, yani haklı kadın. Bu iş böyle çözülmüyor ablam. Başka bir çare bulmamız lazım. Anne şeker var mı?
Getiriyorum.
O mamutun var ya mamutun. Yatacak yeri yok yeminle ben sana söyleyeyim.
Bana bak. O Hayati denen çocuk da kızın peşini bırakmaz. Bak benden söylemesi.
Öyle mi bırakacak ki? İsterse bırakmasın var ya. O Hayati'ye ağız, burun dümdüz dalarım.
Üf, tamam dur ya kulağımın dibinde. Ben sıkıştım hemen kafa, göz, ağız, burun. Ne oluyoruz kardeşim?
Melek teyze, Memo evde mi?
Yok teyzem biz de yeni geldik zaten, iştedir herhalde.
Yok be. Arabası burada ne işi?
Hayda. E nerede bu çocuk?
Bugün son derslerde de yoktu. Erken çıktı okuldan.
Kim bilir nerede fing atıyor.
Yok anne ya, o hemen okuldan çıkınca eve gelirdi önlükle dolanmayayım diye. Bir şey olmasın.
Ya aman siz de hemen panik yapıyorsunuz ya. Ne olacak bir şey olmaz benim yeğenime ya. Bu arkadaşlarıyla takılıyordur. Tamam ben gider bakarım şimdi ya.
Ha, bir bak Osman hadi.
Çan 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 baydınız yani. Efendim patron.
Tamam patron. Sıkıntı yok. Çocuk bizde. Tamam patron.
Ne diyor?
Benden haber bekleyin diyor.
Çok para kaldıracağız bu işten ha.
Çok.
Alo? Her şey tamam mı?
Çocuk elimizde.
Harika haber. Aman çok dikkatli olun.
Bu bizim işimiz, sen merak etme. Biraz bekleyip sonra çocuğun babasını arayacağız. Biraz meraklansın bakalım.
Tamam. Polisi karıştırmasınlar yalnız, çok korkutun gözlerini.
Bana işimi öğretme.
Musti.
Buyur Osman abi.
Memo'yu gördün mü oğlum? Sabahtan beri yok ortalıkta.
Yok abi görmedim. Maça da gelmedi zaten.
Ulan yer yarıldı, içine kaçtı çocuk ya.
Hadi Mustafa neredesin gel. Ya dur geliyorum, patlamadınız.
Bana bak. Görürsen bizimkini söyle hemen eve gelsin, tamam?
Tamam abi söylerim.
Hadi.
Selami. Oğlum Memo'yu gördün mü?
Yo, okuldan erken çıktı gitti, bize de bir şey demedi.
Allah Allah. Nerede bu çocuk ya?
Gelir o ya, merak etme. Bir yerlere takılmıştır Melek teyze.
Tamam oğlum, görürsen hemen söyle eve gelsin. Annem merak ediyor de, tamam mı?
Tamam söylerim.
Hadi aferin.
Giuliano'dan topuk pası. Ayew. Ayew ceza alanında sıyrılamadı.
Hadi lan.
Fernandez ayak koydu.
Hadi oğlum.
Grimaldo uzaklaştırdı.
Allah sizi kahretsin be.
Marquinhos faul.
Bu maça da üst oynadık. Bir gol yaptık iyi mi? Tüküreyim böyle şansın içine ya. Puh!
E ben sana alt oyna dedim. E dinlemiyorsun ki beni.
Neyse. Ben odun almaya gidiyorum. Sen de çocuğu kontrol et.
Tamam.
Hayırdır?
Çocuk.
Ne çocuğu be? Çocuk içeride.
Lan oğlum az önce gördüm buradaydı.
Abi yanından geliyorum çocuğun içeride. Gel. Allah Allah.
Allah Allah.
E al işte. Bana bak. Akşamdan kalma falan mısın sen ya?
Ya yok oğlum ne alakası var ya?
Abi yürü ya yürü. Yürü.
Memo. Memo! İş başa düştü Memo. Çalıştır saksıyı.